Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikide kişisel dorse skin yapmayı öğreneceğiz. Öncelikle kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Merhaba. Ee, şimdi başlayalım dorse skin yapmaya. Kişisel dorse skinimizi yapmaya. Öncelikle e, bir template'e ihtiyacımız var. Template'imizi ben bu dosyayı sizlere aşağıda açıklama kısmında link olarak vereceğim. Buradan template'lerden seçip işleminizi yapabilirsiniz. Ben bir tane template çıkardım içinden. Sonrasında gerekli olan programlar, bir Photoshop programı gerekiyor. Ben bunun için Photoscape'i kullanıyorum. Siz dilediğiniz bir Photoshop programını kullanabilirsiniz. Sonrasında modu aktiflemek adına, yani moda çevirmek adına bir P N G, yani bir fotoğraf gibi çıkacak buradan Photoshop programından. Bunu e, bir dosya haline, yani S C S'nin S C S'nin dosyası haline getireceğiz. Bunun için de Mod Studios programı gerekli. Ben bunun da e, indirme linkini açıklama kısmına koyacağım. İkisinin de e, indirme linkini açıklama kısmına koyarım. Öncelikle Photoshop programımıza girelim. Photoscape programımıza. E, düzenleyici diyelim. Menü diyelim. Yeni foto diyelim. Tamam diyelim. Yani şöyle de yapabiliriz. Kapattık. Birlikte aç. Başka bir uygulamadan seç. Photoscape. Tamam diyoruz. Photoscape programımız açılıyor. Evet, geldi. Template'lerimiz bu şekilde. Bu template'i nasıl işlem yapacağız? Ben hemen hızlıca bir şeyler ekleyeceğim üzerine. Foto diyelim. E, masaüstü diyelim. Rize Spor amblemi koyalım. Rizeliyim bu arada. Rize Spor amblemimizi koyalım. Şöyle büyütelim biraz. Çok büyüdü. Şuraya Rize Spor koyduk. Üst taraf. Burası dorsenin sol ya da sağ kapağı. Tam anlayamıyorum ama dorsenin arkası. Burası da bu tarafın dorse arkası oluyor. Şimdi bunları yani aynı hizaya getirebilmek için bir tanesini buraya koyduğumuzda diğer perde içinde aynı bir tane daha Rize Spor amblemi çıkartalım. Buraya koyacağız. Eğer perdeli dorse kullanacaksanız da şuraya çok dikkat edin. Şurası perdeli dorsenin bağlama yerine denk geliyor. Yani böyle koyarsanız bin dokuz yüz elli üç yazısı perdenin bağlama yerlerine denk gelir ve kötü bir gözüküm yapar. Bunu bu şekilde koydum. Bir yazı ekleyelim. Bu da YouTube sayfamızın ismi bu arada. Ee, ne koyalım? Rize Spor yazalım. Spor. Tamam dedik. Bunu rengini değiştirelim. Ne yapalım? Yeşil yapalım.
Tamam. Sonra bir renk daha koyalım. Aynen, bir tane daha yapalım. Rize Spor. Şuradan bir amblemimizi daha bir tane daha alalım. Burası, şimdi burası da dorsenin arka kapağı. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. <clears throat> Özür dilerim. Bunu da buraya yerleştirdik. Sonra burası ön kısmı. Zaten burası fark etmiyor pek ne olacağı. Üst tarafa da sadece bir yazı koyalım. Şöyle bir yazı koyalım buraya. Şimdi dorsemizin gözükecek rengi önemli. Araçlar diyoruz. Buradan e, renk toplayıcıyı seçiyoruz. İstediğimiz rengin üzerine bir kez tıkladığımızda beyaz oldu. İsterseniz buradan da seçebiliyorsunuz. Boya fırçası diyoruz. Büyük simgeyi seçiyoruz. Bunu tamamen boyuyoruz arkadaşlar. Tamamen bu şekilde boyanacak. Çünkü neden? Eğer bu şekilde bırakırsanız şu arkadaki çizgiler çıkar. Gene üzerindeki yazılar olur ama bu şekilde bıraktığınızda arkadaki çizgiler dorse üzerinde olur. Yani boyamanız gerekiyor. Ne renk isterseniz bunu siyah da yapabilirsiniz, kırmızı da yapabilirsiniz. Bu renk size kalmış. Ben beyaz yapmak istiyorum şu anda. Hızlı olması için. Ya renk ayarı yapmayalım. Hemen hızlı bir şekilde burayı boyuyoruz. Bu şekilde. Tabii bu arada bunu da belirteyim. İsterseniz eğer, yani dersiniz ki ben uğraşmak istemiyorum. Admin ben bununla uğraşamam derseniz eğer, Orsida Modskin. Bunun da linkini aşağı koyacağım. Orsida Modskin Instagram hesabımızdan D M üzerinden bana ulaşırsanız sizler için ben e, kişisel dorse skin'i yapıp tarafınıza yönlendiriyorum. Kullanmış olduğunuz e, sürüme uygun, yani bir otuz beş kullanıyorsunuzdur. Ben bir otuz beşe uygun yapıyorum. Onu da size öğreteceğim şimdi burada nasıl olur. Bunu yaptık. Tamamen boyadık. Kaydet diyoruz. Farklı kaydet. Bu P N G olacak. Bu ismini de Rize Spor yapalım. Kaydet dedik. Aşağı indirdik bunu. Buraya gelecek şimdi. Geldi. Rize Spor. Şöyle silelim. Rize Spor buraya geldi. Sonra Mod Studio programına tıklıyoruz. Hızlıca aşağı çekiyoruz. Mod Studio'su programında uygulamaya tıklıyoruz. Biraz geç geliyor, programın kendi hatası bu. Ee, bunu da tıkladık. Sonra burada. Burayı iyi izleyin arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız yapamıyor ve sıkıntı yaşıyorlar. Start New Project diyoruz. Burada istediğiniz oyun, yani American Truck mı, Euro Truck mı? Euro Truck diyoruz. Mod Manifest. Tıklıyoruz. Geldi. Mod name ne olacak diyor. Biz buraya ne yapalım? Rize. Küçük harflerle yazalım. Rize Spor yazalım. Bir diyelim.
Mod editör yani kim? Muho diyelim. Çünkü ben çoğunlukla o ismi kullanıyorum. bir otuz yedi sürümüne uygun yapacağım. D L C'yi hiç seçmiyorsunuz. Bu Steam üzerindeki D L C'leri buraya getiriyor. Trailer diyoruz. Mod kategorisinden Trailer Paint Job. Sadece ikisini işaretliyoruz. Başka bir şey işaretlemiyoruz. İkon diyoruz. Bu oyunda modu uygulamalarından aktiflemek için bu resim gözüküyor. Text pek bir işe yaradığını düşünmüyorum ama ben buraya da isim yazıyorum. Sonra da Home diyorum. Add Temple aşağı doğru getiriyorum. Trailer Skin. Trailer Skin dediğimizde buraya geliyor. Burada dorse sistemleri var. Krone ve Schweizmüller. Bunlar D L C dorseleridir. Bunlardan yapmak istiyorsanız Steam üzerinden D L C'sini satın almanız gerekiyor. Bu S C S Box Trailer bu oyunun kendi dorse sistemidir. Bunu seçiyoruz. Basic diyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Burası kırmızı kalırsa kabul etmiyor anlamına geliyor. Rize Spor biri kabul etti. Bunlar oyun içerisinde gözükecek isimler. Burayı da bir yapıyoruz. Skin Price sistemini bir yapıyoruz. En önemlisi bu, yoksa kabul etmiyor. İkon diyoruz. Use default dediğimizde bu da oyun içerisinde rengi seçeceğimizde bu oluyor. Bu simge geliyor. Images. Evet, en önemlisi bu. Add Images tıklıyoruz. Browse diyoruz. Masa üstünde yapmış olduğumuz skin'i bir kez seçip aç diyoruz. Buraya geldi. Şu anda sistem burada. Sonra burada şu çok önemli. Benim size vermiş olduğum trailer templates'lerde numaralar var. Ben yüz otuz altıyı yaptım. Bu numaralara göre buradan seç işlemi yapıyoruz. O sitesini tekrar geldi. yüz otuz altıyı seçtiğim için buradaki bütün yüz otuz altıları tek tek seçiyorum. yüz otuz altı, yüz otuz altı. Tek tek bütün yüz otuz altıları seçiyorum. Hızlı bir şekilde. Bir tane bile yüz otuz altı dışarıda kalırsa modunuz aktif olmayacaktır. Oyundan atabilir size, hata verir. yüz otuz altıyı da seçtik. yüz otuz altı, yüz otuz altı. Bütün yüz otuz altıları seçtik. Tamam. Bitti. Sonra dosya diyoruz. Tekrar yapıyorum. Bakın. Dosya. Export mod. Sonra export diyoruz. Buradan masa üstüne yapalım biz. Belgeleri yapmayalım. Ya da belgeler diyelim. Euro Truck Simulator iki. Buraya ismini kopyaladım. Euro Truck Simulator iki mod. Burada kendi modlarım var. Kaydet. Exporting mod. Şu anda oyunu mod klasörüne kaydediyor. Yani moda çeviriyor. Export successful. Yani <laughs> bunu dediğimde anlayın ki modunuz oldu anlamına geliyor. Sonra bunu kapatabilirsiniz artık. Bundan sonra şimdi oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar, oyuna giriş sağladık. Giriş sağladıktan sonra buradan şahsı seçiyoruz. Yani oyuna devam edeceğimiz kişiyi. Kariyeri seçtikten sonra mod yöneticisi diyoruz. Girdikten sonra ben de şu an etkinliği kapattım. Buraya gelmiş oluyor Rize Spor bir olarak. Etkinleştir diyoruz. Etkin modlar kısmına geldikten sonra değişiklikleri onayla diyoruz. Sonra oyuna devam et diyoruz ve oyuna geçiş sağlıyoruz. Arkadaşlar oyuna devam et dedikten sonra bu sayfa geliyor karşımıza. Sonra dorse alımı diyelim. Dorse alımı dedik. Ondan sonra bir standart bir, yani normalde e, oyunun kendi dorselerine yapmıştık bu e, skin'i. Buna geldikten sonra herhangi bir dorseyi seçebilirsiniz. Bunlar değil tabi. Şu perdeli kısımlar veyahut da soğutucular. Sonra özelleştir diyelim. Burayı göstereceğim. Özelleştir dedikten sonra, evet, bu da <laughs> yeni yaptığımız araç. Scania'nın yüz kırk üç dört yüz beygirlik aracıydı. Evet, geldikten sonra buradan boya diyoruz. Boyaya geldikten sonra yukarı doğru çıkıyoruz. Burada kendi yaptığımız dorse skinleri de mevcut. Sonra biz ne diye kaydetmiştik? Rize Spor bir diye kaydetmiştik. Buradan Rize Spor biri seçeceğiz. Bulalım bir. Evet, Rize Spor bir. Buna tıkladığımızda evet, bu şekilde aracımızın dorsesi oluşmuş oldu arkadaşlar. Evet, arkasını da gösterdim. Üst kısımda da var. bir otuz yedi modda oynadığımız için e, yürüyebiliyoruz artık. Şöyle de göstereyim bir. Rize Spor bir olarak kaydettiğimiz dorse skinimiz gerçekleşmiş oldu. Bundan sonra işte tanımları yaptıktan sonra, nasıl diyeyim size, aksesuarlarınızı taktıktan sonra onayla deyip dorseyi satın alıp kullan dedikten sonra aracınızın dorsesi bu şekilde olmuş olacak. İstediğiniz gibi e, tasarlayabilirsiniz. Ben size hızlı gösterebilmek için bu şekilde tasarladım. Ayarları düzgün yaparsanız ölçümleri de düzgün olacaktır. Belirttiğim gibi aşağıda e, perdeli yaptığınızda şu perdeye gelmemesine dikkat edin. Orada çizimlerde zaten gözükecektir. Buna gelmemesine dikkat edin. Sorun olmayacaktır başka. Hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bize destekleriniz geldiği sürece videolarımız bu şekilde devam edecektir. Hepinize iyi oyunlar diyorum. Tekerinize taş değmesin.